Nasılsınız? Heyecanlı değilsiniz inşallah.
Fazla değil.
Birazdan alacağız sizi.
Tamam.
Güzide. Güzi... Güzide. Allah Allah. Alo, Yıldız Pastanesi mi?
Evet.
Güzide Hanım'la görüşecektim.
Güzide Hanım bugün gelmeyecek efendim. Eğer bir notunuz varsa ben iletebilirim.
Hayır, teşekkür ederim. Pazartesi günü öğleden sonra aç karnına gelinecek. Adres Altan Apartmanı Daire sekiz.
Selamun aleyküm.
Selamün aleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldin.
Hemşerim, Alparslan Üsteğmen'in evi neresi?
Aha şu odun kesen adam.
Sağ olasın.
Sen dur, beni gıyaben de olsa tanıyorum.
Tamam.
Alparslan Üsteğmen.
Benim.
Merhaba, ben Sinan Cemgil.
Hoş geldin.
Tamam, çocuklara söyle gelsinler.
on beş dakikaya kadar burada oluruz.
Motorları bahçenin içine alın. Dışarıdan görünmesinler.
Tamam.
Eyvallah.
Buyur.
Pardon, pardon.
Evet. Çağırmadığımız çok iyi oldu.
Evet.
Evet.
İyi oldu.
Çekiyorum, durun.
Şimdi gene iptal olur mu? Ne dersiniz?
Evet.
Ha? Çok şükür bu kadar da atlattık.
Bunca olay arasında güzel bir şeyler de oluyor sonunda.
Dayı.
Dayı diyor bak.
Kameraya bakın. Baba.
Almanya'ya selamlar. Gel gel gel.
Biraz konuşabilir miyiz? Sana bir şey söylemem lazım. Bu ihbar konusunda seni haksız yere suçladım. Özür dilerim.
Almanya'ya selamlar.
Bilmiyorum eline bir fırsat geçse böyle bir şey yapar mıydın? Bu seninle vicdanın arasında artık. Sana hala güvenmiyorum. Bu elimde değil. Ama haksız yere suçlamamam lazımdı.
Teşekkür ederim.
Bu hengamede bunu da hallettik ya.
Çok haklısın.
Neydi bu şimdi? Özür mü hakaret mi?
Bunca olay arasında güzel bir şeyler de oluyor sonunda.
Çok şükür bu kadar da atlattık.
Boş ver.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.